Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Bugün Ankara'da bir evden altmış yıl öncesine Edirne'ye gidiyoruz. bir Mayıs bin dokuz yüz altmış dört. Ömer akşam saatlerinde Muradiye semtinden geçerken arkadaşı Mehmet'in bahçede çalışmakta olduğunu gördü. Selam vermek, kolay gelsin demek için bahçe kapısından içeri girdi. Mehmet hummalı bir şekilde kazdığı çukurun üzerine kürek dolusu toprak atarak kapatmaya çalışıyordu. Ömer'in bahçeye girdiğini, kendisine yaklaştığını görmedi. Ancak Ömer biraz daha yaklaşınca korkunç bir şey fark etti. Arkadaşı Mehmet'in hızla kapattığı çukurun içinde bir çift bacak görünüyordu. Anlık bir şok yaşayan Ömer aynı sessizlikle fırlayıp karakola koştu. Polis Mehmet çukuru tamamen kapatamadan geldi. Gözaltına alınan Mehmet yirmi sekiz yaşındaki komşusu Nazmiye Şallı'yı öldürdüğünü ve bahçesine gömmek üzere olduğunu itiraf etti. Sorgusunda üç çocuk annesi olan Nazmiye'nin karısını yoldan çıkarmaya çalıştığını, onu fena yollara sürüklemek için uğraştığını söyledi. Nazmiye'yi ortadan kaldırmaya karar veren Mehmet, o akşam sekiz yaşındaki üvey oğlunu Nazmiye'ye yollamıştı. Çocuk, babam sana sini satmak istiyor, evde bekliyor diyerek babasının mutfak eşyası satacağını söylemiş ve Nazmiye'yi eve çağırmıştı. Mehmet kadın eve girer girmez başına sert bir cisimle vurmuş ve boğazını sıkarak öldürmüştü. Talihsiz kadının ellerini ve ayaklarını tel ve kayışlarla bağladıktan sonra önceden kazdığı çukura gömeceği sırada yakalanmıştı. Mehmet her ne kadar Nazmiye'yi namus gerekçesiyle öldürdüğünü söylese de evinde bulunan kadına ait bilezikler amacının hırsızlık olduğunu gösteriyordu. Mehmet tutuklanıp cezaevine gönderildi. Mahkemeye çıkmak üzere beklemeye başladı. Ancak bir tesadüf sayesinde ortaya çıkan bu cinayetin bazı ayrıntıları polisin dikkatini çekmişti. Polis katil nasılsa yakalandı diyerek dosyayı kapatmamıştı. Edirne'de son bir buçuk yıl içinde kaybolan insanlar vardı ve bunların bazılarının kaybıyla Nazmiye Şallı cinayeti arasında benzer yanlar bulunuyordu. Kayıplardan biri Yaşova isimli Musevi genciydi. Edirne'de manavlık yapan Yaşova bundan bir buçuk yıl önce evine gelip kendisine bir şeyler söyleyen küçük bir erkek çocuğunun peşinden çıkmış, bir daha geri dönmemişti. Benzer bir başka kayıp Hacer Şener adlı kadındı. Üç çocuk annesi elli yaşındaki Hacer yine bir çocuğun getirdiği haber üzerine evden çıkmış, bir daha izine rastlanamamıştı.
Memur Adem Diner ve çoban Hüseyin Uğurlu da aylardır kayıptı. Onlar da bir anda ortadan kaybolmuştu. Yakınları hala bir umutla dönmelerini bekliyordu. Polis başta Yaşova ve Hacer'in de Mehmet'in bahçesinde gömülü olabileceğini düşündü ancak daha fazlasına ulaşacaktı. Mahkeme kararıyla on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dörtte Mehmet'in bahçesinde kazı başladı. Birkaç saat içerisinde ilk olarak Hacer Şener'in cesedi bulundu. Nazmiye Şallı cinayeti dışında hiçbir şey söylemeyen Mehmet, bulunan ikinci ceset üzerine Hacer Şener'i evine davet ettikten sonra ani olarak üzerine çullandığını, ağzına mendil tıkayıp kayışla boğduğunu, daha sonra bahçeye gömdüğünü itiraf etti. Kökünü kestiği bir vişne ağacını bu cesedin üzerine dikmişti. Mehmet itirafının devamında polisin tahmin ettiği fakat Türkiye'nin kanını donduracak sözler söyledi. Bahçedeki kazıya devam edin, derin kazın, daha birçok ceset bulabilirsiniz. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dörtte tüm gazetelerde manşetten verilen bu olayın ilk gününden itibaren Mehmet için Edirne Canavarı lakabı kullanıldı. Peki sessizce kimsenin dikkatini çekmeden arka arkaya cinayetler işleyen Mehmet kimdi? Mehmet Yaman bin dokuz yüz otuz doğumluydu, otuz dört yaşındaydı. Ailesi bundan elli yıl önce İskeçe'den gelmiş Edirne'ye yerleşmişti. Bir erkek, dört kız kardeşi olan Mehmet'in babası mezarcıydı. Bir süre baba mesleğini yapan Mehmet öğrendiklerini öldürdüğü kişileri küçük bahçesine gömerken uygulamıştı. Ancak Mehmet hayatı boyunca belli bir iş yapmamış, babasının deyimiyle bir baltaya sap olamayıp at hırsızlığına başlamıştı. bin dokuz yüz elli öncesi taciz, yaralama, hırsızlık gibi birçok suça bulaşmış ve bin dokuz yüz elli affından faydalanıp serbest kalmıştı. bin dokuz yüz altmış iki yılında Zehra isimli üç çocuklu bir kadınla evlendi. Zehra'ya birazdan ayrıca değineceğim çünkü o da oldukça ürkütücü bir geçmişe sahip. İki defa evlenen Zehra'nın ilk kocası intihar etmiş, ikincisi ise bir cinayete kurban gitmişti. Mehmet Zehra'nın üçüncü eşiydi. Mehmet'in bahçesindeki kazı devam ederken Hacer'in cesedinin biraz ötesinde bir yıldır kayıp olan memur Adem Diner'in kemikleri bir çuval içinde bulundu. Elbiseleri ve eşyalarından ancak teşhis edilebildi. Mehmet bu cenazenin bulunması üzerine Adem'i öldürdüğünü de itiraf etti. Ancak bu itirafları cesetler bulundukça yapıyor, bahçesinde kimlerin gömülü olduğunu söylemiyordu. Polis bu bahçede olduğundan neredeyse emin olduğu Yaşova'yı arıyor, Mehmet sadece daha derin kazın demekle yetiniyordu.
Edirne Emniyetinde kazı çalışmaları bitene kadar izinler kaldırıldı. Edirneliler cinayetler serisini dehşetle karşıladı. Bütün şehirde sadece bu konuşuluyordu. Halk katil için cinayet makinesi diyor. Yolda karşılaşan herkes birbirine kazıya mı gidiyorsun, kazıdan mı geliyorsun, yeni ceset çıktı mı gibi sorular soruyordu. Edirne'de olay meydana çıktıktan sonra polise birçok kayıp ihbarı yapıldı. Kayıpları olanlar yakınlarının canavarın kurbanı olduğunu düşünüyordu. Mehmet'in bahçesinde çalışmaları izleyenlerden biri on yedi yaşındaki Meliha'ydı. Nişanlısı olan Hüseyin'i arıyor. Hüseyin'le İstanbul'a gidecektik, o toprağa girdi diyerek kendisini yerlere atıyordu. Aynı günlerde Edirne'de oldukça kalabalık olan bir başka yer Hıdır Baba Türbesi'ydi. Edirne canavarı Mehmet'in elinden son anda kurtulduğunu anlayanlar ve aileleri burada kurbanlar kesiyordu. Bu kişilerden biri Mehmet'in akrabası olan Ahmet isimli gençti. Mehmet onu bir gün eve çağırmış, bir anda ellerini tellerle bağlamaya çalışmış ve bunun bir oyun olduğunu söylemişti. Mehmet'in elinden kurtulan genç adam muhtemel bir ölümün kıyısından döndüğünü yeni anlıyordu. Edirne çarşısında esnaf olan Hasan Kiremitçi ise Mehmet'in elinden bir değil iki defa kurtulmuştu. Altı ay önceydi. Şimdi katil olduğunu öğrendiğim Mehmet Yaman dükkanıma gelerek "Bende bir dikiş makinesi var, komşularımdan gizli satmak istiyorum. Akşamüstü evime gelir makineyi görür müsün?" demişti. O akşam katilin evine gittim fakat beraberimde bir arkadaşım olduğu için katil tarafından eve alınmadım. Diğer bir gün dükkanıma gelen Edirne canavarı ikinci bir randevu vererek beni evine davet etti. Fakat o sıralarda üzerimde para olmadığı için canavarın evine gitmedim. Böylece kurbanlardan biri olmaktan kurtuldum diyordu. Tekrar sorgulanan Mehmet, Yaşova'nın cesedi bulunmadan önce onu da öldürdüğünü ve bahçeye gömdüğünü kabul etti. Yer göstermesi için evine getirilen katil, Adem Ağa'yı buraya, Hacer halayı şuraya, Yaşova'yı öteye gömdüm. Sonra da üzerlerine kabak ektim dedi ve soğukkanlılıkla devam etti. Ben nasıl olsa idam olacağım. Başka ceset çıksa da çıkmasa da umrumda değil. Kazının üçüncü gününde Nazmiye, Hacer ve Adem'den sonra dördüncü cesede Yaşova'nın kemiklerine ulaşıldı. Gömüldüğü çuvalın içerisinden elbiseleri, cinayette kullanılan tel ve bez parçaları da çıkmıştı.
Birinci hafta sonunda ise yeni bir kurban daha bulundu. Bahçe adeta bir mezarlıktı. yetmiş santim derinliğinde bir çukurdan çıkarılan cesedin önce birkaç aydır kayıp olan gardiyan Ali Yılmaz olduğu sanıldı. Ancak daha sonra az önce bahsettiğim on yedi yaşındaki Meliha'nın askerden döndükten hemen sonra kaybolan nişanlısı Çoban Hüseyin olduğu anlaşıldı. Bulunan cesetlerin sayısı beşe ulaşmıştı. Bahçenin ardından evin toprak zemininde de arama başlatıldı. Polis daha fazlası olduğuna kesin gözüyle baksa da evde ve bahçede başka bir ize, cesede ulaşılamadı. Edirne canavarı Mehmet tüm cinayetleri kabul etmekle birlikte yalnız olmadığını söylüyordu. İddiasına göre Yaşova cinayetindeki suç ortağı arabacı İbrahim'di. Yaşova'nın bazı işlerini yapan İbrahim, Mehmet'e "Yaşova'yı öldürelim, bahçesine ortak oluruz" demişti. Bunun üzerine Mehmet bir akşamüstü sekiz yaşındaki üvey oğlunu Yaşova'nın evine göndermiş, kendisine uzak akrabalarından bir paket geldiğini söyleyerek evine çağırmıştı. İbrahim'le birlikte cinayeti işlemişler, ardından Yaşova'yı bahçeye gömmüşlerdi. İbrahim gerçekten özellikle bu cinayette şüpheliydi. Yaşova'nın kaybından birkaç gün sonra İbrahim'in okuma yazma bilmeyen karısı Remziye, "Size mektup gelmiş" diyerek Yaşova'nın annesi Victoria'ya bir fidye mektubu vermişti. Eğitimsiz biri tarafından yazıldığı anlaşılan mektupta Yaşova'nın serbest bırakılması için elli bin lira istenmişti. Polis o günlerde mektubu getiren İbrahim'in eşinden ve İbrahim'den hiç şüphelenmemişti. Mehmet cinayetlerde rolü olan ikinci kişinin İlhan isimli şahıs olduğunu öne sürdü. İlhan, Adem'in kendisine olan borcunu bir türlü ödememesi üzerine Mehmet'ten onu öldürmesini istemişti. Mehmet'in anlattıkları üzerine İlhan, İbrahim, Remziye gözaltına alındı. Ancak ilerleyen süreçte kesin deliller bulunamadığı için üçü de serbest bırakıldı. Fakat Mehmet'in suç ortağı olarak adını verdiği bir diğer kişi sonuna kadar onunla ilerleyecekti. Mahkemede onunla hakim karşısına çıkacaktı. O kişi Mehmet'in eşi Zehra Yaman'dı. Zehra cinayetlerin ortaya çıktığı ilk günlerde "Ben şimdiye kadar korkumdan hiçbir şey söyleyemedim. Beni öldürebilirdi. Çünkü sıranın bana geldiğini söylüyordu. Bahçedeki her fidanın altında bir ceset yatıyor. Aramaya devam edin" demiş, korkusundan sustuğunu söylemişti. Ancak Mehmet karısının kendisine her cinayette yardım ettiğini iddia ediyordu.
Bana karım da yardım etti. Bu cinayetleri yalnız başıma işleyebilir miyim? İpi falan hep o getirdi. Domuz gibidir o. Şimdi de haberim yok diyor. Allah'tan korkmaz ki. Mehmet'ten üç yaş büyük olan Zehra'nın daha önce iki kez evlendiği ancak iki kocasının da esrarengiz şekilde öldüğü biliniyordu. Fakat adının gazetelerde geçmesi üzerine Edirne'nin köylerinden onu tanıyan kişiler konuşmaya başladılar. Daha fazlası vardı. Zehra ilk evliliğini İsmail isimli bir ustabaşıyla yapmıştı. İsmail Zehra için bir buçuk yılda bir ay beraber kaldık. İsterik ve biraz aklen malüldür. Ne istediğini bilmez. on beş ayda günlerce süren mahkeme sonunda kendisinden zor ayrıldım diyordu. İkinci kocası Ahmet altı aylık evlilik sonunda tüfekle intihar etmişti. O zaman da şüpheli görülen intihar olayını polis bin dokuz yüz altmış dörtte tekrar incelemeye başladı. Zehra üçüncü kez resmi olarak evlenmemiş, imam nikahlı olarak Sabri ile yaşamaya başlamıştı. Sabri de evlendikten birkaç ay sonra tabanca ile intihar etmişti. Bu olayı bilenler, aynı köyde yaşayanlar Zehra'yı suçlamışlardı. Altı sene önceydi. Edirne çalkalandı. Kümeste ölüsü bulunan Sabri'nin intihar ettiği tabanca karısının üstüneydi diyorlardı. Dördüncü koca İbrahim ise yetmiş beş yaşındaki Zühtü isimli kişi tarafından balta ile öldürülmüştü. Cinayetin işlendiği Küçüktepe semtinde Zehra'nın komşuları e, Zühtü Zehra'nın dostuydu, cinayeti bu sebeple işledi diyorlar, Zehra'nın azmettirici olduğunu söylüyorlardı. Zehra bir süre cezaevinde kaldı. Çıktıktan hemen sonra Mehmet Yaman'la tanıştı. Zehra'nın beşinci kocası Edirne canavarı Mehmet olmuştu. Mehmet'in babası Osman Yaman, oğlunun genç yaşlardan itibaren hayvan hırsızlığı gibi suçlara bulaştığını, ancak cinayetleri iki yıl önce Zehra ile evlendikten sonra işlemeye başladığını söylüyordu. Nedeni Zehra'nın bitmek bilmeyen para özlemiydi. Osman Yaman evlendiklerinden beri yüz dönüm tarlasını sattığını, cesetlerin bahçesinde çıktığı evini onlara verip kızının yanına yerleştiğini, ancak yine de gelinine yetmediğini söylüyordu. Osman'a göre bütün cinayetlerin altında Zehra'nın parmağı vardı. Kendi oğlu onun sadece oyuncağı olmuştu.
Hapishanede iki yaşındaki oğluyla kalan Zehra beraat edeceğine inanıyordu. Hapishaneden kurtulur kurtulmaz bu canavardan boşanacağım ve altıncı defa evleneceğim. Mesut olmak istiyorum diyordu. Evlenmek istediğin belli bir kişi var mı diye sorulduğunda hapishaneden çıkmamı bir değil birçok kişi bekliyor cevabını vermiş, çok fazla talibinin olduğunu söylemişti. bir Ekim bin dokuz yüz altmış dörtte Edirne canavarı Mehmet ve karısı Zehra ilk defa mahkeme karşısına çıktı. Mahkeme canavarı görmek isteyen meraklı izleyicilerle doluydu. Mehmet'in idamı, suça iştirakten karısı Zehra'nın otuz yıl hapsi isteniyordu. Mehmet mahkeme önünde karısını suçladı. Kendisi sadece Nazmiye'yi öldürmüş, diğer cinayetler karısı ve onun suç ortakları tarafından işlenmişti. Sadece Nazmiye Şallı'nın katiliyim. Bu kadına bir yumruk attım, derhal öldü. Fakat diğerlerini ben öldürmedim. Onları ortakları ile bir olup karım Zehra öldürdü. Ben ilk ifadelerimi baskı altında verdim. İşkence ettiler. Bu yüzden bütün cinayetleri üzerime aldım. Dört kişiyi de şu gördüğünüz kadın öldürdü. Bu kadının sabıkaları vardır. Ben zaten eve haftada bir defa gelirdim. Cesetlerin bahçede gömülü olduğunu bile bilmiyordum. Bir koku duyuyordum ama bunun heladan geldiğini sanıyordum. Kazılan mezarları da fark etmemiştim. Şahitlerim var, bildireceğim. Zehra ise Allah şahidim olsun diye söze başladı ve kocasının iddialarını reddetti. Cinayetlerle hiçbir ilgim yoktur. Mehmet benim dördüncü kocam. Kendisinden çocuğum olmadı. Önceki kocalarımdan üç tane yetimim var. İki yıl evvel öldürülen kocalarımdan birisinin katili olduğum iddiasıyla ağır hapse çarptırılmıştım. Fakat sonradan beraat ettim. Mehmet her gün beni döverdi. Ondan çok korkardım. Evimi sattırdı. Üç yetimimi sokaklarda bıraktı. Bana öldürdüğü Adem ile Hacer'in evlenerek uzun köprüye gittiklerini söylemişti. Ben bu beş kişinin öldürüldüklerini ve gömüldüklerini görmedim. Kendisi her gün evdeydi. Bahçeyi kazıp dururdu. Ne yaptığını ne bileyim ben. Cesetleri topraktan çıkartıldıktan sonra gördüm. Kendisi yanmış, beni de yakmak istiyor. Duruşma sona erdikten sonra salondan çıkarılan Zehra'nın kahkahalarla gülmesi dikkati çekiyor. Bu gülüşe dayanamayan Mehmet homurdanmaya başlamış, kapıda biriken kalabalık onun beni cani olarak tanıyorlar. Eğer ben suçlu olsaydım ya kendimi öldürürdüm ya da başka bir şey yapardım. Ah şu Zehra'yı bir imam kayığına bindirebilseydim dediğini duyuyorlar.
Mahkeme çok uzamıyor, cinayetler ortada. Yaklaşık sekiz ay sonra otuz Mayıs bin dokuz yüz altmış beşte Edirne Ağır Ceza Mahkemesi'nde karar duruşması yapıldı. Sanıklar suçsuz olduklarını ileri sürerek beraatlerini istediler. Ancak ikisi kadın, beş kişiyi boğarak öldüren ve cesetlerini bahçesine gömen Mehmet Yaman, beş, suça katılan karısı iki defa idama mahkum oldu. Edirne'yi ve tüm Türkiye'yi sarsan korkunç cinayetler serisi sürecinin son perdesi iki idam cezasıyla kapandı. Kamuoyu ve kurbanların aileleri sonuçtan memnundu. Bu tarihten on üç yıl sonraya gidiyoruz şimdi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Hürriyet gazetesinin ilk sayfasında bir haber yayımlanmış, bir kısmını okumak istiyorum. Ürkek ürkek yokladı çevresini, şaşkındı. Yürürken sendeledi. Ayakları birbirine dolanıyordu. Sırtını korkuluğa yasladı. Mapushanenin verdiği bir alışkanlıktı bu. Kendisini güvenceye alıyordu. Önünden akıp giden insan kalabalığına bakındı. İlkin hayal meyal görüyordu onları. Flu çekilmiş fotoğraf gibiydiler. Giderek her şey netleşmeye başladı. Sesler uğultu olmaktan çıktı. Çocukları gördü, kadınları gördü, erkekleri gördü. Yaşlısı ile genci ile yüzlercesinin arasındaydı. Ve işin en gerçek yanı onlarla birlikte onların arasındaydı. Elini uzatsa onlara dokunabilecekti. Gözleri buğulandı. İki damla yaş yanaklarından aşağı yuvarlandı. Bu taş yürekli tanınan, canavar ruhlu bilinen dev adam utanmasa sarsıla sarsıla ağlayacaktı. Evet, bu haberin başlığı İnsan kasabı insan içine karıştı, Edirne canavarı aramızda. Beş defa idama mahkum olan Mehmet Yaman, bin dokuz yüz yetmiş yedideki aftan faydalanıyor ve bin dokuz yüz yetmiş sekizde, yani hapse girdikten on dört yıl sonra serbest kalıyor. Haberin dili oldukça şiirsel. Mehmet'le de küçük bir röportaj yapılmış. Bu röportajın da ben yine haberi yapan kişi tarafından düzenlendiğini düşünüyorum. Çünkü o da oldukça şiirsel. Mehmet kendisiyle konuşan, haberini yapan gazeteciye şunları söylüyor. Ben Mehmet Yaman, canavar Mehmet de derler adıma. Benden artık korkmayın. Ben on dört yıl önce öldüm ve şimdi yeniden dünyaya geldim. Beş kişinin katili olarak beş kez idama çarptırıldım. Sehpanın dibinden döndüm. İnsanların arasına yeniden katılmak beni şaşırttı. Önce adımlarımı şaşırdım, korku duydum. Sonra anladım ki ben de bir insanım ve inanın insanları seviyorum. Beni de aranıza alın.
Mehmet Yaman e, kitaplarda, internetteki Türk seri katiller gibi e, listelerde hep adı e, yer alan bir kişi. Dediğim gibi on dört sene hapiste kaldıktan sonra afla serbest kalıyor ve onunla ilgili son bilgi, son haber, son fotoğraf işte bu bahsettiğim bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki gazete yazısında bulunuyor. Mehmet'in iki defa idam cezasına çarptırılan karısı Zehra da ondan kısa bir süre önce serbest kalmış. Ve sonrasında ne Mehmet'ten ne Zehra'dan haber alınamıyor. Başka bir suça bulaştılar mı, bugün hayattalar mı bilmiyoruz. Edirne Canavarı Mehmet Yaman'ı anlattığım bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.